Herkese merhabalar, ben Özer, 1 metre 1 kalem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere eski mutfak dolaplarımızın menteşelerinden gelen sesleri nasıl gidereceğimizle alakalı bazı bilgiler vereceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi eski mutfak dolaplarımız var. Bazıları ses çıkartıyor. Mesela örnek vermek gerekirse şöyle bir dolabımız var. Eskimiş durumda, yaklaşık 10-15 yıllık bir dolap. Özellikle evye altlarında, mutfak lavabo altlarında nem olduğu için buralarda daha çok ses yapabiliyor. Hatta paslanabiliyor menteşeler. Buradaki menteşelerin de ses sorununu nasıl çözeceğimizi göreceğiz. Bu gıcırtıyı giderebilmek için tabii ki elimizde bulundurabildiğimiz bir şeye ihtiyacımız var. Şöyle bir sıvı yağ olabilir yani. Normalde makine yağı kullansanız da olur. Bir makine yağı kullansanız da olur. Daha iyi olur hatta. Ama eğer makine yağı yoksa sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Makine yağları, küçük makine yağları oluyor. Tıraş makinelerinin içerisinden çıkan cinsten. Veya işte evinizde şöyle bir şırınga varsa bu daha sağlıklı olabilir. Veya işte makine yağları da sağlıklı olabilir. İçine doğru püskürtmeniz gerekiyor. Bunu yaparken de altına bir bez veya peçete tutarsanız mutfağa batırmamış olursunuz. Bunu herkes kendisi yapabilir. Hanımlar, beyler, hepiniz kendiniz uygulayabilirsiniz. Şimdi geçelim nasıl yapacağımıza. Evet, şimdi öncelikle evimizde bulunan yağ bir peçete yardımıyla menteşemizin hemen şu köşede gördüğünüz, genelde şuralar sesi yapar. İki tane dirseği var zaten burada. Şurası veya arka kısmı. Ben birazcık fazla sürdüm sanırım. Şöyle mesela şuralarına yedirerek kapağı açıp kapatmamız yeterlidir. Mesela şu anda gelen ses üst taraftaki menteşeden geliyor. Alt taraftaki neredeyse bitti. Evet, alt taraftakinin sesi tamamen bitti. Sürdükten sonra, yağ sürdükten sonra da tekrar böyle bir sürdüğümüz yağın fazlalığını alabiliriz. Bu arada yağla silebilirsiniz menteşenizi. Temiz olacaktır. Baksanıza. Şöyle menteşemizin üzerindeki lekeler diyelim veya paslar. Yağla da temizleyebilirsiniz. Şimdi menteşemize geliyorum. Şöyle mesela çok az yapmaya çalışacağım.
Aa, damladı. Evet. Alttaki menteşenin üzerine damladı. Keşke önce üsttekini yapsaydım. Çözüm olurdu. Şimdi. Evet, gördüğünüz gibi sıfır ses. Menteşelerimiz sessiz bir şekilde çalışıyor. Süper. Evet arkadaşlar, videomuz bugünlük bu kadar. Bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.